Merhabalar arkadaşlar, ben Caner Bayraktar. üç D Max nedir, tarihçesi nedir, nerelerde kullanılır bu üç D Max sorularının cevaplarını arayacağız. üç D Max, Autodesk firması tarafından üretilen, geliştirilen ve hala geliştirilmekte olan dünyanın en çok kullanılan üç boyutlu modelleme ve animasyon programıdır. Kendimiz tanımlayacak olur isek, hayallerimizi süsleyen her platformun ve tasarımın gerçeğe dönüşebileceği, sonsuz sayılabilecek imkanlar barındıran tasarım programı demek abartı olmayacaktır. Tarihçesine gelelim. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ilk prototip M S DOS üzerinde test edildi. İlk prototip dört kişi tarafından yazıldı. Yazanlar arasında üç D Max'in fikir babası Tom Hudson da bulunuyordu. Piyasaya çıkışı ise bin dokuz yüz doksan tarihindeydi. Windows platformuna Windows N T üzerinden üç D Studio Max bir nokta sıfır olarak girdi. üç D Max R iki olarak bin dokuz yüz doksan yedi yılında, iki bin yılında üç D Max dört, iki bin beş yılında üç D Max sekiz olarak hayatımızdaydı. Güncel halini iki bin yedi yılında üç D Max iki bin sekiz ile aldı. En son şu anda iki bin on altı yılında çıkan üç D Max iki bin on yedi bulunuyor. iki bin on yedi yılındayız. üç D Max iki bin on sekizin eli kulağındadır. Her yıl bir sonraki yılın ismiyle adlandırılan üç D Max şu anda devam etmekte. Nerelerde kullanılır bu üç D Max? En yaygın olarak ve en çok olarak T V reklamları, oyunlar, mimari çizim, iç mimari çizim, endüstriyel ürün tasarımları, sinema, dizi, simülasyonlar, çizgi filmler, animasyon filmleri gibi. Bunlar en yaygın yer aldığı alanlar. Görsel tasarımın ve üç boyutun girdiği her platformda üç D Max'i de görmek mümkün. üç D Max'in tarihsel sıralaması şu anda ekranımızda. Anlattığım bilgilerin tamamını videomuzun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz arkadaşlar, tarihsel sıralamasıyla beraber. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.